Patron, sana bir şey söyleyeceğim ama lütfen sinirlenme.
Gene ne oldu Mahmut? Gene ne oldu? Geldik geleli bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Söyle artık hadi, ne söyleyeceksen söyle.
Ben seninle küstüm. Bir daha da konuşmayacağım. Benim senin gibi patronum ya da arkadaşım yok. Bitti. Bir daha yüzüme bile bakma, tamam mı?
Ne diyorsun Mahmut? Kafayı mı buldun gene? Mal mısın oğlum sen? Buraya şehri ele geçirmeye geldik. Senin triplerini çekmeye değil. Defol git başımdan ya.
Bitti patron. Senin gibi bir arkadaşım yok benim. Bırakıyorum lan. Şehri de hatta polisleri çağıracağım, seni tutuklasınlar.
Ne diyorsun Mahmut, tamam. Niye sinirlendin söyle. Bir şey mi almadım sana? Para mı vermedim?
<laughs> Ya ya ben sana Kral Şakir Cumburlop izleyelim diyorum. Sen bana diyorsun ki şehir ele geçirelim. Ben bir kere Kral Şakir Cumburlop izlesem ne olur?
Ya gene kafayı bulmuşsun sen Mahmut. Git başımdan ya, tövbe tövbe. Zengin Bey'le konuşmam lazım, git.
<laughs> Öyle olsun patron. Küstüm seninle, kalbimi kırdım valla.
Mal mıdır nedir? Eller havaya. Bir yanlış hareket yapanı vururum valla. Lan!
Yavaş ol lan. Kurşun bana geldi. Ne istiyorsun söyle.
Valla ne istediğimi iyi biliyorsun. Şehri bana vereceksin. Artık bu şehir benim oldu, anladın mı?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne şehir senin oldu? Dalga geçiyor herhalde ya. Elindeki oyuncak silahla mı eline geçireceksin şehrimi?
Ah, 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 ah. Kerize bak zengin ya, kerize bak. Bırak konuşma bununla, mal bu mal.
Ne diyorsunuz lan siz? Oyuncak silahmış. Gösteririm ben size oyuncak silah. Alın size oyuncak silah lan.
Ohe! Zengin elindeki silah gerçek adamın. Bence haddini aşma fazla, ölebilirsin.
Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun söyle.
Şimdi ilk istediğim şey, öncelikle para vereceksiniz. Bir sürü para istiyorum. Hiç param yok.
Al sana para. Al lan para verdim, al içinde para dolu.
Ana teşekkür ederim lan, bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Şöyle bir bakayım kaç lira koydu lan acaba? Çok iyi bir insansın zengin sen.
He he çok iyi bir insanım. Oku bakalım ne yazıyor içinde. He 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 he.
Ee, okuyorum. Dünyanın en keriz ins... Aa, kimse bana keriz diyemez. Hepinizi öldüreceğim burada. Kimsenin haberi olmayacak. Öleceksiniz.
Patron! Kral Şakir Cumburlop açmazsan polislere haber ver.
Lan dur Mahmut, sakin ol.
üç, iki, bir. Polisi arıyorum. Gelip tutuklasınlar seni.
Allah belanı versin Mahmut. Senin gibi bir adamla şehri ele geçirmeye gelen de kabahat zaten. Allah al şehrini başına çal. Gidiyorum ben, tövbe tövbe ya. Kaç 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 kaç, öldürecek bu adam beni. Kaç lan, nasıl çıkamam ben buradan, kaç.
Dostum az önce biz ne yaşadık öyle ya? Adam geldi paranızı filan vereceksin dedi. Tavana ateş edip pencereden aşağı atladı manyak herif, Allah Allah.
Ne bileyim ben zengin ya, ne bileyim, tövbe tövbe. Senin şehrinin manyaklıkları işte. Neyse hadi getirdin mi paraları ya, bu gece gidiyor muyuz?
Ne diyorsun sen de kafayı buldun herhalde, git başımdan ya. Aha telefon çalıyor dur. Alo ne oldu Kerem komiser?
Ya zengin, şu şehrin telefonunu herkese verme ya. Manyak manyak insanlar arıyor.
Ne oldu Kerem komiser, niye kızdın ya? Ne bunu seni böyle sinirlendiren?
Az önce bir tane manyak aradı operasyonun tam ortasında. Binaya giriş yapacağız. Silahlı adamlar bekliyor. Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor Kerem komiser, kötü bir şey demedi inşallah.
Yok Cumburlop izleyecekmiş. Yok Kral Şakir izleyecekmiş. Ya zengin dalga mı geçiyorsun benimle? Şunlara telefonu verme gözünü seveyim ya.
Tamam özür dilerim Kerem komiser, tamam. Şehre Ke- Themurat gelecekti, ne oldu ona?
Geliyor geliyor. Themurat yolda, onu karşıla tamam mı? Çok önemli bir işi var onun.
Tamam tamam ben de Murat'a bir bakayım. Şöyle kapatayım telefonu. Tövbe tövbe ya. Bundan sonra şehre daha çok güvenlik alayım da böyle insanlar telefonu kullanamasın.
Çekil önümden diyorum. Zengin bey bekliyor, anlamıyor musun?
Sen kimsin lan? Bu eşek de kim oluyor? Niye getirdin lan bu eşeği? Şehre kötü bir şey mi yapacaksın söyle.
Bu eşeğin adı Mahmut. Adı Eşek Mahmut, tanıştırayım.
Dalga mı geçiyorsun ya? Tövbe tövbe. Git işine arkadaşım. Şehre girmen yasak, anlamıyor musun?
Ya yeter ya yeter. Şehre gelene kadar bin tane senin gibi insanla uğraştım. Gidiyorum lan ben.
Lan dur, nereye gidiyorsun manyak herif? Bak eşeğini öldürürüm senin.
Tövbe tövbe, manyak mıdır nedir? Kerize bak. Ne, siz kimsiniz lan? Çekilin yolumdan, şehre gireceğim. Dur, şehre girmen yasak. Niye la? Beni zengin bey çağırdı bu şehre. Yani girmem yasak falan değil. Çekilin gireceğim. Şehre girmen yasak dedik. Geri dur, yoksa ateş edeceğiz. Tövbe tövbe ya. Önce o adam, sonra siz. Ulan bu zengin beni şehre çağırmadı mı yoksa? Rüya mı gördüm ben? Ya çekilin gözünüzü seveyim ya. Parola ne? Parolayı söylemen lazım. Yoksa Kral Şakir Cumburlop izlemedin mi? Ne Kral Şakir'i? Ne diyorsunuz oğlum siz? Kafanız güzel mi? Tövbe tövbe, çekilin yolumdan, geçeceğim diyorum ya. Tamam, geçmen için tam yüz yirmi sekiz elmas. İlla bana para verdirteceksiniz yani, İlla ki. Tamam, hemen yüz yirmi sekiz elması vereyim. Şöyle, tövbe tövbe manyak herifler. Eğer beni şehre almazsanız hepinizin kafasına sıkarım, haberiniz olsun. Vallahi acımam yok artık. Sinirlendiriyorsunuz adamı ya. Gelirken o adam, sonra da korumalar, sonra da siz. Bıktım bıktım. Al altmış dört elmas sana, altmış dört elmas sana. Birbirinize artık dondurma mı ısmarlarsınız? Kek mi alırsınız, umurumda değil. Ben zengin beyin yanına gideceğim. Silahını bırak. Yoksa ateş edeceğiz. Lütfen silahını bırak. Ee yeter ya, gidiyorum. Tövbe tövbe ya. Ateş! Olamaz! Kaç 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 kaç, ateş ediyor manyak herifler. Allah, ayağıma gelecek. Saklanmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Manyak herifler, niye ateş ediyorsunuz? Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Dur!
Kulağım, ne bağırıyorsun hayvan herif? Çekil yolumdan. Zengin bey beni bekliyor. Ya lütfen çekil. İki saattir başıma gelenleri duysan dilini yutarsın.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum sen? Benim adım Keko Mahmut.
Keko Mahmut mu? Tövbe tövbe. Keko Mahmut, çekil önümden. Zengin beyin yanına gitmem lazım. Bak elimden bir kaza çıkacak. Görüyor musun bir silahı?
He, şunun silahına bak lan. Dünyanın en dandik silahı. Sen benim silahımı görsen var ya sadece dilini değil beynini bile yutarsın korkudan. Taramalı tüfeğim var benim. Çabuk ellerini havaya kaldır.
Ne diyor ya? Tövbe tövbe. Bana bak Keko kardeş. Lütfen yolumdan çekil. Zengin beni bekliyor diyorum. Zengin beni bekliyor. Dön.
Az bir adım daha atma pislik herif seni. Zengin beyin yanına gitmeyeceksin. Hırsızsın sen. Yalan söylüyorsun.
Ya çattık, görüyor musun? Ya ne istiyorsun Keko Mahmut? Kaç lira istiyorsun? Söyle vereceğim.
Yani şöyle bir iki bin elmas. Ya iki bin elmas ver de güzel bir bilgisayar alayım kendime. iki bin elmas güzel olur.
Çekil kardeşim karşımdan. Benim değil iki bin elmas, iki elmasım bile yok.
O zaman, o zaman bana silahını ver. Silahını bana hediye et. Hem güzel bir silaha da benziyor.
Tamam al. Lanet olsun. Al silahını. Tövbe tövbe ya. Ben şimdi şehre girebilir miyim? Git. Of of. Bıktım arkadaş, bıktım.
Bana bak huysuz. Bence bu themurat bizimle dalga geçiyor. Şehre geleceği falan yok. Yalancı pisliğin önde gideni bu.
Aynen zengin ya. Oğlum iki gün geçti. Adam iki gündür nasıl gelemez bir şehre? Yani imkanı yok. İki gün, koskoca iki gün.
Haklısın vallahi ya. Bu saatten sonra da gelmesin şehre zaten. İstemiyorum themurat'a. Ben sana bir tane şöyle güzel bir lahmacun söyleyeyim. Yanına da bir tane Pepsi söyletirim, karnını doyurursun, tamam mı?
Yok lan, ben Pepsi sevmiyorum. Bana şalgam söyle. Şalgam daha lezzetli oluyor biliyor musun? Lahmacunun yanında hele yeme de yanında yat.
Tövbe tövbe ya, adama da içecek beğendiremiyoruz. Tamam tamam, bekle sen burada.
Sonunda gelebildim ya. Şuraya bak, herhalde içerideler. Aha içeride, aha zengin bey orada, tamamdır. Gördü beni kesin, zıp zıp zıplıyor. Hızlı hızlı gideyim ya, çok özlemişim.
Hey, dur bakalım, nereye gidiyorsun?
Allah kahretsin. Ya bir rahat bırakın kardeşim. Zengin beyin yanına bir gelemedim ya. Ne var, ne istiyorsun?
Benim adım Kral Şakir Mahmut.
Ya sabır.
Ana geldi yalan. themurat sonunda geldin oğlum, iki gün oldu. Hiç gelmeseydin daha iyiydi vallahi, gözümüz yollarda kaldı. Huysuz ağaca dönüştü, bak sakalları ağaç oldu resmen adamın.
Tabii canım. Senin şehrindeki manyaklar yüzünden bu kadar uzun sürdü zengin. Yoksa iki dakikalık yolu bana beş güne mal ettiler. Paramı ver.
Ne diyorsun ya, ne parası arkadaşım? Bende beş kuruş para yok vallahi.
Of tamam zengin, öyle olsun. Ben yukarı çıkıp dinleneceğim. Kafam bozuk zaten. Haydin görüşürüz.
Ben Kral Şakir Mahmut. Bana Kral Şakir Cumburlop açın.
Bu da ne diyor ya, manyak mıdır nedir? Hapishaneye atacağım kendimi, delirdim. Hapishaneye giriyorum. Hapishanede dinleneceğim. Tövbe tövbe ya.